13 suçtan aranması olan cezaevi firarisi Ereğli'de yakalandı. Konya'nın Ereğli ilçesinde 13 suçtan aranan ve sahte kimlik kullanan cezaevi firarisi Ereğli polisi tarafından yakalandı. 22.05.2021 günü İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce TÜV kavşağında yapılan kontrollerde ve arama uygulamasında durdurulan araçta 5 şahsın olduğu ve şahısların firma personeli oldukları ve sokağa çıkma yasağından muaf olduklarına dair belgeleri olduğu ve ekiplerce belgelerini ibraz ettikleri, ekiplerce yapılan kontrollerde B.Ş isimli şahsın yapılan GBT sorgulamasındaki fotoğrafı ile ibraz etmiş olduğu kimlik kartındaki fotoğrafının farklı olduğu tespit edilmiş, şahsın yapılan sorgusunda ibraz ettiği kimliğin arkadaşına ait olduğu çeşitli suçlardan aranmasının olduğu ve cezaevi firarisi olduğu için 3 yıldan uzun süredir arkadaşı B.Ş'ye ait olan kimlik kartını kullandığı, kendisinin B.R olduğunu ve B.R'nin yapılan GBT sorgulamasındaki bina içerisindeki muhafaza altına alınmış eşya üzerinde hırsızlık, başkasına ait kimlik veya kimlik bilgilerini kullanmak, 5809 sayılı yasaya muhalefet, banka veya kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme veya yayma, kasten yaralama, infaz kurumuna veya tutukevine yasak eşya sokmak, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde kabul etmek veya bulundurmak, ruhsatsız ateşli silahlarla mermileri satın alma veya taşıma veya bulundurma, hükümlü veya tutuklunun kaçması, basit yaralama, birden fazla kişi tarafından birlikte silahla tehdit suçlarından 13 adet aranma kaydının olduğu tespit edilmiş ve B.R isimli şahıs yakalanmıştır.